Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu siteler eski ama az bilindik siteler olacak. Sitelerden birisi yatırım şartsız, diğeri yüz T L yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz üç yüz free bet ya da üç yüz free spin deneme bonusu veriyor. Eğer sporda kullanacaksanız minimum bir kırk oran şartı var. Eğer slotta kullanacaksanız da Sweet Bonanza, Gate of Olympus ve Sugar Rush slot oyunlarında geçerli. Free spin kazancınızı tüm slot oyunlarında kullanabiliyorsunuz. Ek olarak free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusları ile üç bin T L bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da yatırım şartsız olarak üç yüz T L çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu almak için öncelikle üye oluyorsunuz. Ardından ana sayfada üst kısımda yer alan hediye kutusuna tıklıyorsunuz. Daha sonra profiliniz ve bonuslar kısmından deneme bonusunu talep edebilirsiniz. Birinci sitenin adı GamaBet. Güncel giriş adresi de dört yüz on iki. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yüz elli T L deneme bonusu veriyor. Bu bonusu sporda ya da slotta kullanabiliyorsunuz. Eğer sporda kullanacaksanız da minimum bir altmış beş orandan oynamanız gerekiyor. Bu bonusu almak için yapmanız gereken farklı bir şey var dostlarım, onu anlatayım istiyorum. İlk olarak bonus talep etmeden önce herhangi bir kazino oyununa girip kazino profili oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra iki adımlı doğrulamadan S M S'i aktif etmeniz lazım. Sonra bonus talep menüsünden deneme bonusunu talep edebilirsiniz. Deneme bonusları ile iki bin beş yüz T L bakiye yapmanız lazım. Yapmanız halinde iki yüz elli T L çekim hakkınız oluyor. Çekimden önce yüz T L yatırım yapıyorsunuz. Ardından direkt olarak üç yüz elli T L çekim yapabiliyorsunuz. İkinci sitenin adı Jasmine Bet. Güncel giriş adresi de yedi yüz yetmiş sekiz. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatte görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.